Merhaba canlarım, canım ikizler burçları, güzellerim, ballarım, şekerlerim hoş geldiniz. Ayol, yine toplandık mı baş başa? Umarım keyfiniz, neşeniz yerindedir. Çünkü bu hafta gökyüzü öyle bir senaryo yazmış ki sizin o kıpır kıpır zekanız bile dur bakalım burada ne oluyor diyecek. Tam bir curcuna, tam bir şenlik.
Curcuna ve şenlik kelimeleri durumu çok iyi özetliyor. Özellikle zihinsel bir curcuna. Dinleyicimizin o meşhur, meraklı ve her an yeni bir fikirle parlayan zihni için adeta bir beyin fırtınası haftası. Düşüncelerin havada uçuştuğu ama sonunda bir yere konduğu aydınlatıcı bir hafta.
O zaman hiç lafı dolandırmayalım değil mi tatlılarım? Çaylar kahveler hazırsa arkanıza yaslanın. İşte sana özel hazırladığımız on altı yirmi iki Şubat iki bin yirmi altı haftası için İkizler ve Yükselen İkizler Burcu'na dair derinlemesine sohbetimiz başlıyor. Kemerleri sıkı bağlayın çünkü bu hafta sizi oturduğunuz yerden alıp bambaşka ufuklara fırlatabilir.
Fırlatabilir, evet. Hem de en beklenmedik anda. Haftanın başrol oyuncusuyla başlayalım. on yedi Şubat'ta Kova burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması. Şimdi tutulma deyince aklınıza hemen dramatik, anlık olaylar gelmesin. Bu bir haftalık bir etki değil, bu önümüzdeki en az altı ayın, hatta bazı astrologlara göre önümüzdeki iki yıllık bir döngünün temelini atan kadersel bir tohum ekme anı.
Kadersel tohum. Vay vay vay. Yani bu hafta ektiğimiz bir fikir iki sene sonra dev bir çınara dönüşebilir, öyle mi? Peki bu tohumu nereye ekiyoruz canım? Hangi saksıya?
Tam da senin hayatının en verimli toprağına ekiyoruz. Dokuzuncu evine. Bu ev astrolojide büyük resimle ilgilidir. Hayat felsefen, inançların, dünyaya bakış açın, yüksek öğrenim, uzak diyarlar, yani özetle seni sen yapan büyük fikirlerin ve hayallerin evi. Bu tutulma bu evin kapısını kırarak içeri giriyor ve diyor ki, artık eski haritalarla yolunu bulamazsın. Sana yeni bir pusula, yeni bir harita lazım.
Ediyor. Peki bu yeni pusula bizi nerelere götürecek? Şöyle bir ipucu versenize ballarım.
Üç ana rotası var gibi görünüyor. Birincisi yurt dışı ve seyahatler. Ama bu hadi bir tatil yapayım değil. Bu acaba başka bir ülkede yaşayabilir miyim? Uluslararası bir iş kurabilir miyim? Farklı bir kültürü gerçekten anlayabilir miyim sorgulaması. İçinde bu arzu varsa bu tutulma o ateşi körükleyecek.
Hmm.
İkincisi bilgi ve eğitim. Belki de bir süredir şu yüksek lisansı yapsam mı diye düşünüyordun veya uzmanlaşmak istediğin bir alan vardı. İşte şimdi o konunun derinliklerine dalma, bir konuda bilgeleşme zamanı.
Tamamdır.
Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, dijital dünya, medya ve yayıncılık.
Aa bak bu tam bizim konumuz. Malum ikizler demek, iletişim demek, söz demek, yazı demek.
Mesajını büyüt, sesini daha çok duyur diyor.
Bu sadece daha fazla paylaşım yapmak değil. Bu ne söylemek istediğini netleştirmek ve kendi platformunu inşa etmekle ilgili.
Peki bunlar hep yeni fikirler mi olacak? Yoksa
Aslında hayır. Şöyle bir zihnini geriye sarsana canım dinleyicim, otuz otuz bir Ocak bir Şubat civarında aklından neler geçiyordu, kimlerle ne konuştun? İşte o günlerde masaya konan o taslaklar şimdi hayata geçirilmek üzere son halini alıyor. O zaman ekilen tohumlar şimdi filizleniyor.
gelelim hepimizin en sevdiği, en merak ettiği konuya. Para, pul, kariyer, mevki, makam. Bu felsefi aydınlanmalar cüzdanımıza yansıyacak mı yoksa yine gönlümüz zengin diyerek mi gezeceğiz?
Gönül zenginliği baki kalsın ama cüzdan da boş kalmayacak gibi duruyor. Kariyer alanında bu hafta inanılmaz bir toparlanma enerjisi var. Sanki bir süredir masanın üzerinde birikmiş, yarım kalmış ne kadar projeye, rapor, sunum varsa hepsini bitirmek için müthiş bir motivasyon geliyor. Artık bu defterler kapansın, önüme bakayım diyeceksin.
Oh be!
Bu süreçte itibarın, yani insanların seni nasıl gördüğü çok ön planda olacak.
Yani herkesin gözü üzerimizde olacak desene. Makyajımızı tazeleyelim, en güzel kıyafetlerimizi giyelim o zaman. Vitrindeyiz.
Aynen öyle, tam da vitrindesin. Ama bu vitrinde olmak bazen gerginlik de yaratabilir. Özellikle kariyer hayatındaki otorite figürleri, belki bir kadın yöneticiyle veya babanla olan ilişkilerde bazı pürüzler yaşanabilir. Senin bu yeni, felsefi, ben artık böyle istiyorum diyen tavrın eski düzenin temsilcileriyle biraz çatışabilir, sakin kalmak, durumu kişiselleştirmemek önemli.
Anlaşıldı. Diplomatik şapkamızı takıyoruz. Peki hiç mi güzel bir şey yok? Şöyle ağzımızı tatlandıracak bir haber falan.
Olmaz mı? Müjdelerim var. Birincisi, on beş Şubat civarı kariyerinle ilgili somut güzel bir haber alabilirsin. Belki bir teklif, belki bir terfi.
Ay harika.
İkincisi, bugüne kadar verdiğin emeklerin karşılığını alma zamanı. O yaptığın fedakarlıklar, o fazladan kaldığın mesailer var ya, işte birileri senin yokluğunda işlerin nasıl aksadığını fark edecek ve kıymetini anlaşılacak. Bu çok değerli bir his.
Ah be. Bensiz bir hiçsiniz deme fırsatı yani. Severim. Peki ya para? En önemlisi o.
Finansal olarak da şanslı bir dönem. Özellikle geçmişte elinden kaçan bir yatırım fırsatı, bir alım-satım işi yeniden gündeme gelebilir. Belki bir miras veya aileden gelecek bir destek söz konusu olabilir. Kısacası o büyük felsefi adımları atabilmen için evren sana maddi kaynakları da sunmaya başlıyor. Parasal bir ferahlama kapıda.
Ay şükürler olsun. Gelelim şimdi o canım arkadaşlarımıza, o tatlı mı tatlı akrabalarımıza. Onlarsız hayatın tadı tuzu yok ama bazen de insanın bütün tuzunu biberini alıyorlar valla. Bu hafta sosyal çevrede durumlar ne alemde?
Sosyal çevren bu hafta büyük bir yeniden yapılanmadan geçiyor. Elinde görünmez bir elek olacak ve tüm ilişkilerini bu elekten geçireceksin. Soracağın tek bir soru var. Bu insan benim hayatıma ne katıyor? Beni yükseltiyor mu yoksa aşağı mı çekiyor?
Bu sorgulama sonucunda da bazı vedalar kaçınılmaz olacak.
Yani resmen arkadaşlık detoksu yapıyoruz. Bahar temizliği gibi ayıp olur, kırılır diye diye biriktirdiğimiz ne kadar toksik ilişki varsa kapının önüne koyma zamanı. Bayılırım.
Tam olarak bu. Artık o ayıp olur zincirlerini kırmak için gereken cesareti kendinde bulacaksın. Bu sadece uzak arkadaşlar için değil, en yakınların için de geçerli. Kardeşlerin, kuzenlerin veya can dostlarınla ilgili çok hızlı, seni de doğrudan etkileyen gelişmeler olabilir. Onların hayatındaki bir dönüm noktası senin de planlarını değiştirebilir.
Peki bu temizlik operasyonunda dikkat etmemiz gereken bir şey var mı? Mayınlı bölge falan.
Var. Önümüzdeki yaklaşık on günlük süreçte özellikle iş ortamında veya rekabet içinde olduğun yerlerde arkandan dönen dolaplara karşı uyanık olmalısın. İkizler zekan ve o her şeyi sezen antenlerin devrede olmalı. Her duyduğuna hemen inanma. Sana söylenenlerin alt metnini oku. Bu bir paranoya değil, bu bir tedbir. Herkese hemen sırlarını dökme zamanı değil.
Anlaşıldı. Hem Marie Kondo gibi evdeki fazlalıkları atacağız, hem de Sherlock Holmes gibi dedektiflik yapacağız. Çok yönlü kişiliğimize uygun bir hafta. Gelelim en heyecanlı, en kalpli, en çiçekli, böcekli konuya. Aşk hayatında neler oluyor? Yalnız kalpler dolacak mı, dolu kalpler taşıyacak mı?
Aşk olmaz mı? Hem de ne aşk! Bu hafta flört enerjisi o kadar yüksek ki adeta havada elektrik var. Özellikle bekar olan canım dinleyicilerim için Şubat ayı boyunca geçmişin rüzgarları çok sert esecek. Hiç aklında olmayan, belki yıllar önce hayatından çıkmış biri pat diye karşına çıkabilir.
Hadi ya.
Bir mesajla, bir telefonla, bir ortak arkadaş vasıtasıyla ve hayatına yeniden girmek için de epey bir çaba sarf edebilir.
Vay vay vay. Eski defterler açılıyor desene. Peki ne yapacağız bu durumda? Karşı konulmaz bir nostalji rüzgarına kapılıp nerede kalmıştık mı diyeceğiz? Yoksa canım o defter kapandı, hatta geri dönüşüme bile gitti mi diyeceğiz?
İşte bütün mesele bu. Karar tamamen senin. Bu tutulma sana yeni bir hayat felsefesi veriyor ya. İşte o eski sevgili yeni felsefenle uyumlu mu yoksa sadece geçmişe duyulan bir özlem mi? Bu evrenin sana yaptığı bir final sınavı gibi. Bu dersten gerçekten geçtin mi yoksa bütünlemeye mi kaldın görelim bakalım diyor. Kararını verirken kalbinle birlikte aklını da masaya koyman çok önemli.
Çok doğru. Peki ya ilişkisi olanlar, cicim aylarını yaşayanlar, yastığa baş koyanlar, onlar ne yapacak?
Birbirlerinin gözünü mü oyacaklar yoksa aşkları mı coşacak?
Onlar için harika haberlerim var. Eğer ilişkide bir süredir devam eden, üstü örtülen, halının altına süpürülen krizler varsa, işte bu hafta o halı kalkıyor. Her şeyin açık açık konuşulacağı, tüm taşların eteğinizden döküleceği ve en önemlisi kalıcı çözümlerin bulunacağı bir rahatlama dönemine giriyorsunuz.
Süper.
Hatta bu yeni vizyon ve uyumla birlikte partnerinle ortak bir iş kurma, birlikte bir projeye başlama gibi fikirler bile gündeme gelebilir. İlişki bir üst seviyeye taşınabilir.
Harika. Hem aşkta hem işte güç birliği yani. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Peki canım dinleyicim, biliyorsun bir de şu yükselen burç meselesi var ki en az güneş burcun kadar, hatta bazen daha bile önemli.
Kesinlikle öyle. Eğer yükselenin ikizlerse güzellerim, bu anlattıklarımızın hepsi senin için adeta duble porsiyon geçerli. Çünkü bu tutulma ve değişim rüzgarı sadece fikirlerini ve planlarını değil, doğrudan senin kimliğini, kendini dünyaya nasıl sunduğunu, dışarıdan nasıl göründüğünü etkiliyor.
O direkt kişiliğimizi yani.
Aynen, bu hayatının direksiyonuna geçip artık rotayı ben çiziyorum deme anı. Zihnin o kadar aktif olacak ki geceleri uykunda bile yeni projeler üretebilirsin. Bu muazzam zihinsel enerjiyi doğru projelere yönlendirirsen sadece bu haftanın değil, önümüzdeki iki yılın temelini o kadar sağlam atarsın ki kendini şaşırırsın.
İşte böyle tatlılarım. Gördüğünüz gibi bu hafta öyle sıradan gelip geçici bir hafta değil. Bu bir dönüm noktası. Değişim rüzgarları esiyor ve korkma, bu rüzgar tam da senin o zeki yelkenlerini doldurmak için esiyor. O kıvrak zekanı, o eşsiz iletişim yeteneğini, o her duruma anında adapte olan esnek doğanı kullan ve bu haftanın sunduğu tüm fırsatları bir bir yakala. Unutma, her değişim sancılı olabilir ama her sancı daha iyi bir senin doğum müjdecisidir.
Bu hafta atacağın adımlar, kuracağın o büyük hayaller gelecekteki seni şekillendirecek. Bu yüzden hem hayalperest ol hem de ayakların yere bassın. Gerçekçi ama cesur ol.
Dinleyicim, hangi eski defteri temelli kapatıp hangi yepyeni bembeyaz sayfayı açacaksın? Hadi dökül bakalım, yorumlarda bizle paylaş, vallahi çatlarım meraktan.
Sohbetimizi beğendiysen o güzel parmakların bir beğen butonuna gitsin ve bu astrolojik yolculukta bize yarenlik etmek için kanalımıza abone olmayı unutma.
Ve tabii ki o hype lambalarını da yakıyoruz canlarım. Enerji tavan yapsın, evrene en güzelinden bir sinyal yollayalım. Şimdi hazır mısınız? Sırada yan yan yürüyen ama aslında dümdüz kalbimize işleyen yengeç burçları var. Bakalım gökyüzü onlara neler fısıldıyor. Hadi kaçtım ben, öptüm.